Hattın gerisini alıyoruz. Gel böyle. Hattın gerisini alıyoruz. Basın arkadaşları hattın gerisini. Şu hattın gerisini alıyoruz.
Şube. Geriye geç.
Evet. Arkadaşlar temas halinde olmayalım birbirimizle.
Geçelim.
Arkadaşlar temas halinde olmayalım.
Uzaklaştır abi. Uzaklaş. Güvenlik alanı Tamam, geri git.
Evet.
Lütfen güvenlik alanı dışına çıkalım. Lütfen arkadaşlar.
Tamam dışındayız zaten.
Çekim yapanlar olacak.
Ya öğrenci şiddet uyguladı. İşkence var. Burası özel bölge. Ne demek var arkadaşımız can çekişiyor. Can çekişiyor arkadaşımız.
İhmaller dedik, haftalarca haykırdık ama sesimizi duyan olmadı. Aksine duyuldu ama kulak asılmadı. Bu son yaşanan olay bizlere açıkça göstermiştir ki ihmaller had safha ve güvenli bir kampüs ne yazık ki yok. Eğitim konuşacağımız, gelecek konuşacağımız meskenimizde intiharlar, intihar süsü verilmiş cinayetler konuşuluyor. Kampüste silahın ne işi var? Kameralar neredeydi? Rojin için adalet eylemlerinde yüzlerce güvenlik ve polis bizi ablukaya alıp güvenliğiniz için buradayız dediklerinde dün neredeydiler? Dün neredeydiler? Öğrenciler dikkatli olmaları konusunda bir bildiri geçilmedi. Neden kameralardan izi takip edilip olay yaşanmadan bulunmadı? İntihar veya cinayet yüzüncü yılın itibarı sarsılmıştır. Faili meçhul üniversite olarak halk ve kamuoyu arasında isimlendirilmiştir. Bizler güvenli bir kampüs olmadığı herhangi bir öğrencinin can güvenliği, herhangi bir öğrencinin can güvenliği olmadığı yerde eğitim göremeyiz. Bu yüzden ihmaller konuşulup güvenli kampüs sağlanana kadar ders boykotuna çağrı yapıyoruz. Sağlıcakla kalın demeyi çok isterdim ama kampüsümüzde bu olanaksızdır. O yüzden canınıza dikkat edin. Susma!
Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma!
Bütün fakülteleri ders boykotuna çağrı yapmak için bütün fakülteleri tek tek gezeceğiz. Şimdiden başlayalım.
Başıma gelebilir mi? Yani ya benim başıma gelse? Benim babama ne diyeceksiniz? Ya aynısı bana da abi ne diyeceksiniz o zaman? Ya ya aynısı benim başıma gelse? Beni koruyorlar. Ya abi ya ya aynısı benim başıma gelse bana ne yapacaklar? Benim babamın yüzüne nasıl bakacaksınız? Lanet olsun size, lanet olsun bu devlete.
Var mı gerçekten?
Dağılın, dağılın. Durmayın, dağılın. Herkes dağılsın.
Haydi size.
Dağılın, herkes dağılsın.
Dağıl! Görüntü alma, dağıl!
Arkadaşlar her yere yalnız. Bütün Y Y Ü gözaltına alınıyor. Herkes
Çağrı soralım.